Patlayacak mı lan bu?
O cihaz var ya, yanmasın orası.
Tavanı yaktılar bence.
Oğlum üç bin doksanlar yanacak.
Konfeti yok.
Aka yakamadı, bir daha yaptı bak şimdi. <laughs> Ah, ev kirlendi ev.
Sana buna koyayım, ev yanıyor.
Elini yaktı.
Sen elinde mi patladı o?
Bu niye elime patladı?
Bir dakika dur. Harbi elinde mi patladı o?
Abi elime patladı ya.
Bakayım. Lan yüzüme tutma dur. Bu nasıl açılıyor normalde?
Ne abi? Ö- öyle abi, tamam, yüzüme tut tutma yüzüme.
Kardeşlerim benim be. Ulan.
Abi niye pasta yok?
Pastayı ne yapacağız?
Biz yarın kutlayacaktık ya normalde.
Ee?
Biz öyle planlamıştık. Lan dedik ki doğum günü muhabbeti falan açıldı. on iki geçti saat, dedik girelim.
Helal lan.
Ama sana canga aldık abi.
Oo, şşş.
Pasta niyetine.
Pasta niyetine. Oğlum iki bin lira gitti lan. <laughs> iki bin lira gitti. Böyle doğum günü mü olur lan? Normalde paralanmam lazım. iki bin lira gitti. Başka kut... Ne, neyi pa... Şu yandı mı lan bir yerler?
Abi, Bir dakika. Yok yanmaz o ya.
Şey, hediyelerimi getirin, var mı hediye?
Çocuklardan var.
Hediye, hediye getir, hediye. Hediye getir.
Aa, evet, aa, Aka sana gönderdiğimiz şeyi göster.
Ben korktum yangın alarmı çalışacak diye ama.
Kimin olduğunu bilmiyorum. Discord'dan.
Ben biliyorum, ben söylerim, ben biliyorum.
O ne lan?
O Mete'nin büyük ihtimalle.
Kamera gözüküyor mu? Hah. Kim bu?
Söyleyeceğim.
Korona olmayalım.
Bilmiyorum.
Ne zamandır sende bu?
O Mete'nin, Mete'nin o.
Mete.
Kim?
Mete.
Mete.
Evet.
Hangi Mete?
Bilmiyorum.
Mete Can var ya, Mete, Mete C N T ne var ya abi.
Mete. Hangi Mete Rane bilir.
He. Abi dona dikkat et. Bir şey olmaz ya. Don değil, şort altındaki de. Ne bu? Tablo gibi bir şey ha.
Hiç bilmiyorum abi.
Aç da bir bak bak neymiş.
Harbi mi?
Tabureleri eve getirdik abi.
Neyi?
Tabureleri eve getirdik. Kaan sen onu çek.
Ben şu pencereye yapıyorum.
Adam paketi açtı, öksürmeye başladı.
Galiba yok. O az önce aç yaktıkları şey neyse. Oğlum o ne lan?
Bu da hediye.
Vay be. Sen ne arıyorsun? Orada tabure var oğlum. Tamam ya, yansın, bir şey olmaz. Boyarız ya.
Onları da getirdin mi?
Çok beğeneceksin bu arada.
Allah Allah.
Harbi diyorum, hayran kalırsın.
Oğlum iki bin lira gitti amına koyayım.
İki mi?
Hiçbir şey çıkmadı ya.
Kader abi. Şanssızlık.
Dur ama hala var ya, yüz liram var, oradan vuracağım.
Altının biri açsana abi.
Ha?
Altının biri.
Oğlum bu nasıl bir kargo ya? Oo bir dakika.
Bilmiyorum ki. Yalnız evin amına koyduk yine ha.
Ya ev zaten çöp ev oğlum. Kırılacak bir şey değil değil mi bu?
Bilmiyorum.
Kırılmaz diye tahmin ediyorum inşallah.
Belim ağrıyor ya, çok ani hareket yapamıyorum.
Biz açalım abi. Ama hediye sana geldi. Senin açman lazım.
Ah! Ah!
Ne oldu abi?
Dir dirseğim çarptı. Dirseğim koptu.
Şunu sen... Bıçak getireyim abi. Niye uğraşıyoruz ki?
Keserek açsanız harbi abi.
Makas var. Oğlum orada senin hayvanlara kullandığı bir makas var.
Oo bir dakika. Burada bir sanat var.
Tehdit var.
Bir bıçak yok mu harbiden ya? Şey var oğlum benim.
Abi şu işte.
Al lan al, bıçak burada amına koyayım.
Şu işte geçen bana açtırdın. Neyse dur ellemeyeyim.
Bu da nasıl bıçaksam? <laughs> Haydi.
Şunu kullanalım abi.
Ne o? Ver onu. Oğlum biri bir şey attı. on bin bit attı biri. Ne oluyor? Tam ekran yapar mı? Yapardır lan şimdi tam ekranı. Hadi cebelleşiyoruz. Bunu arkadaş kendi mi yapmış?
Bunu arkadaş kendi mi yapmış?
Evet kendisi yaptı.
Öyleymiş.
Kendisi yaptı, kendisi yaptı.
Öyle miymiş?
Öf. Aa bu mutfağı.
Ledi'de olması lazım.
Yok lan ledimedi.
Ledi yok mu?
Abi burada da bir notu var.
Oha çok iyi.
Oğlum bu çok güzel lan, mutfakta yemek yayınlarında bu var ya, koyarız köşeye. Ona ne güzel yap. Bu elle mi çizmiş lan bunu?
O Mete çizdi sanırım abi ya.
Çok iyi.
Baksanıza.
Bayağı çiziyor ya.
Çok güzel.
Tam o şeyle, pencereyle duvarın arasındaki boşluk var ya.
Evet, tam oraya asılacak şey. Kardeşim eline sağlık. Be. Onun not, notuna bakalım.
Abi bu da notu.
İçindeki yayın dışı okursan sevinirim.
Üstünde var, üstünde var abi.
Ha. Bu hediyeyi canlı yayında bahsettiğin o yemek yayınları için hazırladık. Uzun süren bir hazırlıktan sonra Twitch'ten canlı yayında herkesin gözü önünde üç günde bitirdik. Yayında yapmışlar.
Yayında yaptı.
Allah Allah.
Umarız sen de bizler gibi işin sonunda çıkan şeyi beğenmişsindir. Bu hediyenin ve çok değerli seyircilerinin hatırına bizlere yakın bir zaman içerisinde yemek yayın sözü verirsen çok seviniriz. Doğum günü kutlu olsun nice yaşlara canım abim demiş. Ee, Ledini yetiştiremedim abi, kusura bakma demiş. <laughs> Aga be, tamam söz. İlk eve zaten taşınıyorum beşinde Allah izin verirse. Ee, Ocak'ta bir yemek yayını yaparız.
Ver abi.
Müthiş.
Şöyle koyuyorum.
Bu ne?
Hiçbir bilgimiz yok.
Oğlum kimden geldiğini bilmiyor muyuz?
Abi o sanırım Yüpe'den geldi.
Yüpe mi?
Biri Yüpe'nin biri montajerin abi.
Ne diyor Mert?
Biri Yüpe'nin biri montajerinmiş.
Tamam, montajerinki bu. <clears throat>
Montajer erzak yollamış galiba.
<laughs> Montajer erzak yollamış.
Ramazan kolisi yollamış.
Un yollamış un.
Buna koyduk yerlerine.
Abi hayırlı olsun.
Abi
<laughs>
Avize diyor.
Ne diyor? Olur.
İyi.
En, en ihtiyacımız olan şey şu anda o.
<laughs> Lazım.
Harbiden evde hiç ışık yok ha. Avizelerimiz, mavizelerimiz, her şeyimiz eksik.
İnşallah bahçe ışığıdır.
Bu ne lan?
Abi acaba tahmin ettiğim şey mi ya?
Öf. Ay.
Vay be.
Oğlum böyle Swarovski'li, Swarovski'li taşlı maçlı bir şey ha. Ulan montajer kazanıyor ya.
Yok, o montajer değil.
Bu Yüpe'nin abi.
Ha bu Yüpe <laughs> pardon.
O Yüpe. Yüpe de kazanıyormuş abi.
Yüpe iyi kazanıyor ha. Bu ne? Göt fitili çıktı bundan. Bu ne bu? Ha kafası kafası. Hay tam ekranınıza sıçayım ya. Al sana tam ekran ya. Şu kafasını da şey... Bak. Bunda evde çok güzel bir yere koyulur bu. Üf.
Kafası güzelmiş abi.
Kafası çok güzelmiş. Bu arada başta dildo sandım ya.
Bunu da şöyle koyuyorum abi.
<laughs> Onu koy sağlam bir yere.
Bak şu
Gizli kamera, kamera kontrolünü yaparım ben.
şu şurada, bu burada.
Yüpe de yapmaz be abi.
Bu da montajerim mi?
Asıl mevzu bu. Bu montajerin sanırım.
Dur geldim.
Oğlum bu erzak yollamış.
Diyorum ya.
Değil mi? Dolarlar yollamış. Abi senin sayende kazandık.
<laughs> bir, bir, bir çanta dolar çıkıyor.
<laughs> Invention Flower'ı da şuradan vursan abi.
Oğlum burada iki hediye var.
Doğrudur abi.
Bunu da çıkarıyorum.
Onu da al.
Bu ne var ya?
Oğlum bu ne yollamış ya?
Tamam ama şunu çek. Montajer.
Ses kaydı çıkıyormuş. Şaram abi. Bak kutusu güzel.
On numara.
İşte bakalım belki bundan bir şey çıkar abi.
Üzerinde Elraenn yazıyor.
Vay be.
El yazısı Elraenn yazıyor.
Dolar.
Ne o?
Çin mutfağı mı lan bu, ne bu?
Marul lan o.
Viski şeyi. Oy, onu.
Uy bu arada.
Sete bak.
Anlamadım kimse ne olduğunu amına koyayım. Herkes boş boş bak.
Ben, ben, ben onu bir şeye benzet bilmiyorum.
Ne bu aka? <laughs> Bir de kafa sallıyor böyle.
Ama güzel.
Hmm diyor.
Güzel. Ne o abi?
<laughs> Hayır diyor ki how to use original whiskey stones. Whiskey taş taşıymış bu.
Viski taşı.
Ee, be sure to şey önceden yıkamayı unutmayın diyor. Use two or three cubes in glass. Bir bardakta iki ya da üç tane küp küp kullanın diyor. Ee, punch'un içine koy diyor bunları. Yani çantasının içine. İçindeki.
Abi o buz işlevi olarak görüyor.
Evet.
Viski bardaklarının ortasına koyuyorlar onu.
Sulandırmasın diye.
Aynen.
Neymiş abi?
Hı hı.
Sulandırmasın diye normal buzla.
Hülya abla seviyorum abi.
Viskiyi orijinal ama soğuk içebil diye.
Vay be.
Bak bu bile şöyle durur o evde. Yanına da ya, montajöre bak oğlum.
Montajere bak sen ya.
Şimdi, oğlum bar için yollamışlar da montajer. Neyse hesabım var bende, kazancına bakacağım.
Bu da var daha.
Onu da koyayım abi.
E bu da mont o da montajerin.
Galiba.
Montajer iki hediye yollamış. Ha Dubeyal da var işin içinde. Burada Dubeyal yazıyor.
O zaman Dübe, Dübe'de vardır valla. Onu tam bilmiyorum onun detayını.
Abi çerezlerden zehirlenirsen onların benimle ilgisi yok. <laughs> Bakayım montajer ne demiş. Arkadaşlar şu an donate okuyamayacak konumda olduğumu görüyorsunuz değil mi? Bir durun amına koyayım. Donate'e bak, donate'e bak. Hayallerime giden yolda desteğini hiç esirgemedin. <laughs> Hayallerime giden yolda desteğini hiç esirgemediğin için teşekkür ederim abi. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Kutu, kutular dezenfekte edildi. Aga be, helal lan.
Ver abi.
Erzak kutusu doğruymuş.
Ben,
<laughs> Bayağı deprem çantası yapmışım.
<laughs>
Oo, oğlum iyi di diyet di, <laughs> tam di Oo oğlum.
Bize can getirmiş.
Şş, sonra sabah.
bu arada ben canlar orada bir içecek gördüm ha.
Bir dakika bir dakika. Hayır hayır o, olay burada, şunu bir tutar mısın?
Tamam. Bir yayını kapatsan abi artık.
Şimdi arkadaşlar biz ufaktan
<laughs> Kaçıyoruz.
Burçay ne triggerlanmıştır şimdi ha.
Koktu mu?
Oo, olsa da içsek.
Evet, Canga içinden almışız da.
<laughs>
Alkol göstermek yasak mı lan?
Ne diyorsun lan?
Hayır.
Hayır.
Yok lan.
Sarhoş olmak yasak. Bunu denesek mi?
Bir deneyelim mi abi?
<laughs>
Kendine zarar vermek yasak.
Vay be.
Ne?
Niye triggerlanıyorsun lan?
Jack Daniels viski seviyorsun ya sen. Evet. Viski seti, viski ve de yanında da çerezi, çikolatası.
Evet.
Kardeşimsiniz lan, teşekkür ederim.
Ben geliyorum.
Ver abi onu da.
Sana geliyorum İstanbul'a kaçak geleceğim işte.
Lan biraz yiyek ya.
Ver ver oğlum ver. Yo.
Yo yo yo.
Yo oğlum ya.
Bir dakika daha hediye. Bir de bir dakika dur.
Bu ne abi?
Ne ne? O Red Bull'un kutusu, onu çok güzel kutu yapmışlar.
E, hediye mi?
Hediye değil, herkese yollamışlar ya.
Birkaç bir şey daha var. Onları da göstereceğim mi?
Göstereceğim.
Sting'in hediyesi geldi mi?
Sting'in hediyesi. Onu getirir misin oradan?
Getireyim.
Onun tipini çok merak ettim abi, göstersene ya.
Sting de hediye almış.
Büyük mü o?
E, Fulya da hediye almış. Onlar geldi.
Ama Sting'in hediyesi çok güzel ya.
Evet. Fulya'nın güzelliği yok abi. <laughs> Öyle bir söyledi ki.
Aa, harbiden ha aka pislik.
Ay, Çok iyiymiş bu.
Bak bak.
Oha, o kadar büyük mü?
Çok büyük oğlum.
Oha.
Bunu duvara koy bu arada bence.
Olurken hiç öyle gelmemişti ha.
Abi böyle bir yayın yapsana bugün.
Böyle nasıl yayın yapayım lan? Durmuyor ki bu.
Kafası kopar be.
Bir toksiklere kızsana böyle.
Hiç bozma sen bırak abi.
Dur bekle. Yayıncı moduna girmem lazım.
Ver bana. Dur abi alttan.
Aynen olacak gibi.
Sen yapsana.
Heh. Hiç bozma abi.
Kutu açılışına devam ediyoruz.
Aç böyle ilk kutu bıçak. Aç abi.
Ha, kalmadı ki kutu.
Nasıl yok?
Bitti oğlum.
Nasıl ya?
Buraya bir kurumuş boğazım gelir.
Marketi nerede bunun?
A W P'm çıkmış.
Marketi nerede bunun?
<laughs> Nasibom nerede? Ha. Abi ne marketi?
Ya sikeyim işte, şurada alamıyor muyuz oyun içinden?
Ee.
Hı hı.
Sokarım kırık dişine. Dur.
yüz lira var abi, nasıl yok ya?
Var var. Tamam lan, kırık diş eldiven geliyor lan. Al lan. Bir tane.
Kameram
Ekranı ver.
Ver lan, bir tane daha ver.
Evet, tike tıklaman lazım. Abonelik sözleşmesi.
Geldi geldi.
Ekran var mı yok?
Ekran mı yok?
Kamera çok büyük ya.
<laughs> Dönemiyor ama.
Şunu şunu küçült küçült şuradan küçült.
Koy onu köşeye şimdi.
Hadi oğlum.
Hadi abi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bir de eldiven gelirse.
Bir de eldiven gelirse var ya.
Tadından yenmez.
Benim kartım.
Ha? Geldi.
Bak kasa bir değişik değişik düştü.
Geldi geldi.
Tamam al al.
Hoş geldi.
<laughs> Stingçim kardeşim.
Bunu da al abi. Oh.
Allah bereket versin.
Verirsin diye verdim.
Garantiye yollaman gerekebilir abi.
Yırtıldı mı?
Ya yırtılmadı da biraz esnemiş olabilir.
<laughs> Bu ne oğlum? X-large olmuş bu. Ee, Stingçim teşekkür ederim. Kesene bereket.
Rica ederim abi.
Şimdi montajer, Yüpe, Dubel onları terfi ettirin. Ee... <laughs> Dur ha bir de Fulya'nın hediyesi var.
Bu görünüyor mu arkadan?
Ne o, görünüyor mu?
Bunun hikayesi çok komik. Böyle bir hediye geldi. Evime geldi bu. Ben de gittim Zippo'ya mesaj attım. Dedim hani doğum günümü düşünüp yolladığınız için teşekkür ederim diye. Halbuki Fulya'nın hediyesiymiş. Adamlar da error verdi. Şöyle bir...
Ama bu yılbaşı hediyesi değil miydi ya?
Lan yılbaşı mı bu?
Hmm.
Ha.
Hayır.
Elimde de saklıyorum hediyeyi, fark ettim. <laughs> Yılbaşı mı? Bakayım nasıl bir şeymiş.
Açmadın mı sen daha önce onu?
Yok. Oo, şşş.
Vay be.
Dur. Harika. Turuncu bir Zippo. Oğlum çok güzel lan. Düz şeyleri çok seviyorum ben. Ulan Fulya teşekkür ederim ya.
O turuncu mu?
Evet.
O turuncu olmaması <laughs> lazım Tuğkan.
Nasıl turuncu olmaması lazım?
Evet.
Acaba sen sabahtan beri onu mu kullanıyordun abi yayında? <laughs>
Yo ben bunu hiç kullanmadım ki. Turuncu işte. Bende yok ki turuncu Zippo.
Turuncu değil ki.
Nasıl yok?
Değil.
Tamam tamam.
Seninki kırmızı mıydı lan?
Orijinal.
Hayır siyahtı.
Si- tamam doğru şaka yapıyoruz sana be. <laughs> Ben orada ayak, ayaküstü değiştirdim hemen orada. Hey Harley Davidson uf oğlum deli Zippom oldu ha. Kaç para verdin buna?
Ya söyleme ya.
bin iki yüz, bin iki yüz diyordu vallahi en son bize.
Ciddi ciddi söylenir mi ya diyor.
bin iki yüz mü?
bin iki yüz.
Vallahi anahtarların fiyatı geri geldi.
Onu Usta kör olmuş, özel çekişle vura vura yapmış.
Bakarız şey ya.
iki yüz iyi para bu arada.
Dur bir de içini dolduralım da yakalım.
Ameliyat masrafları dahil.
dört zippo harcadık.
Oh. Fulya'cığım teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Oy.
Evet. Başka hediye?
Abi
Sen ne aldın?
Necmiye'yi alacağım bu arada ya. Bizim hediye ayrı Team Elraenn olarak büyük hediye.
Sen ne aldın? Ha.
Büyük hediye.
Bir de grevim vardı. O da yurt dışında kalmış galiba.
Bizimki de yurt dışında kaldı. Ona bir şey
Bizim ekipten herkes yurt dışında kaldı diyor amına koyayım.
Ee, bu arada ben konuştum onu.
Araba alacağız sana. Araba ekipçe.
Bakalım.
Araba alacaksınız bana.
Evet sor bizim çocuk.
Ekipçi araba mı alıyorsunuz bana?
Abi bir yabancı plakalı aldım ben.
Haberi yok kimsenin.
Nasıl yok ya?
<laughs> İşte araba deyince bir tek grep yine boş attı. Alfa mısın be reis?
Abi herkesin bir planı var.
Arkadaşlar hiç hediye mediye gerek yok. Sizin varlığınız bana hediye kardeşlerim benim. O yüzden
Rahat ol.
Hay be. Ama yine de her
Çok öyle-
Herkesin kafasında bir plan var.
şeyin Tabii tabii herkesin planı var.
Ya benim de varlığım size hediye, onu da biliyorum ama e, sizinkiler de öyle. <laughs> Ben hiç suçum yok.
Ansızın bir şeyler olabilir.
Ansızın bir şey olabilir.
Ansızın.
Teşekkür ederim. Cordyceps'in hediyesi yok mu?
İşte ansızın olabilir her şey.
Oğlum bu kadar kişi toplandıysanız harbi araba <laughs> al, araba alın, şey alın.
Ne?
X. X iki yüz elli.
Ne o?
Yarın kapı çalabilir abi.
Kötüyüm ya. Fazla Pahalı bir şey mi?
X üç yüz elli alın power. Çok değil.
Ne kadar abi?
sekiz yüz var.
sekiz yüz. Türk lira mı?
Türk.
Osmanlı sikkesi mi? Ne abi?
Türk. T L. T L.
Zor abi.
yetmiş K. Ha yetmiş K ne ya? <coughs> Arkadaşlar.
Abi biz gidiyoruz.
Öpmüyorum.
Bize müsaade.
Harbi gidiyor musun lan?
Ha, gidelim.
İyi yayınlar.
Aslanlarım benim be.
Günün tekrar kutlu olsun
Sonra yayın bitince gelin de te top <laughs> temizleyelim şu ayıp denen bir şey var.
Falan
Evin amına koydunuz gittiniz yani, böyle bir şey mi var ya? Tavanlar falan hep pis oldu ya.
Hani?
O ev ne kokuyordur şimdi var ya.
Şaka Oğlum fena fena.
Oğlum yerler konfeti oldu, o daha kötü.
Hadi görüşürüz abi.
Ya konfeti temizlenir.
Kolay ya.
O koku kötü.
Elektrik süpürgesi.
Aga be, komşularımdılar.
Eski komşular.
Eski komşularım oldular be.
Aga be.
Kontratı iptal mi etsem lan? Ne güzeldi be.
Alo.
Alo.
Kordi.
Alo.
Kordi hoş geldin.
Kordi. Heh.
Alo.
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 Sesim düzgün geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Tukan abi şimdilik gösteremeyeceğim fakat yayında duydum. İnternet olmadığı için Discord'a katılamıyorum.
Ee?
Ee, hediyen kuruyor diyeyim. Ben başka bir şey demeyeyim.
Ya şaka yapıyorum ya. Hediye mediye geyiğini yaptım. Ne gelip açıklama yapıyorsun amına koyayım ya. Hediye mi?
Yok ya, hayır hayır. Yok zaten Discord'a giremiyordum. Telefondayım. Kuruyor işte. Haberin olsun.
Ha, sen...
Bizim topluca var bir şeyimiz.
Topluca boya yaptınız.
Şu an kendi kuruyorlar. Öyle.
Ya düşünmeniz yeter oğlum vallahi. Ben hep kızıyorum. bak, bir sürü- Ha.
Yok, ama bak. Çok naif düşünceli bir plan yapıldı.
Efsane bu arada o plan.
Eğer Kordi,
Harbi mi lan?
Ekleme daha gelecek.
Kordi, Kordi bu işin altından kalkarsa harbiden güzel bir anı olacak.
Aynen.
Evet, bayağı güzel bir şey başarılmış olacak.
Evet.
Çok güzel.
Ya.
Harbiden mi lan?
<laughs>
Bu arada harbi hediyelerin hepsi bak hediyelerin hepsi çok güzel.
Efsane.
Hepsi böyle sevdiğim şeyler yani. Şu kutu yeni eve aksesuar ne koyayım diye düşünüyordum. Bunlar direkt baş tacı. Ondan sonra Zippo zaten ayrı seviyorum. O mutfağa tabloya bayıldım. Şimdi Kordiler de el işi bir şey yapıyor anladığım kadarıyla. En sevdiğim şeyler. Bir de limon ağacı taktık mı o eve? Tamam. L koltuk, L koltuk mu yaptın lan benim küçük?
Abi bir araba üzerinde çalışıyoruz, öyle söylüyorum.
<laughs>
Abi tuvalete gitmiştim. Bir şey kaçırdın mı?
Yok, ben şu an aptal oldum, normale dönmeye bekliyorum.
Hadi C S.
Neyse abi ben kaçayım, iyi yayınlar.
Kardeşim görüşürüz. İnternetin mi gitti senin?
Orada kendine iyi bak.
Abi bizim internet ağlatıyor beni ya, sabahtan beri yok.
Tamam kardeşim.
Tamam, iyi yayınlar. Doğum günü kutlu olsun abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Nereden çıkılıyor telefonda? <laughs> Çıkamıyorum.
Kulağımızı siktin kardeşim.
Bağlantımı kesin çabuk.
Atıyorum Kordi.
Tuğkan bir durgunlaştı ya.
Ben böyle hemen şey oluyorum ya. Duygusallaşıyorum ha.
Canım abim, Allah yokluğunu göstermesin. Kurban olayım.
<laughs>
Nice nice berabere senelere kurban olduğum abim benim. Tuğkan abi.
Donetlere bakacağım bir dakika durun. Şu mikrofonu falan.
Bu arada üç bin lira piç oldu abim.
Dur ya. Ben bir... Su alıp geliyorum. <laughs>
Gözyaşlarını silmeye gidiyor değil mi?
Yok lan, su alacağım. Ağzım yapıştı, Jenga mıdır nedir?
Yok kardeşim, Kadircan o. Sesimiz benzemiyor bizim Kadircan'la.
Neremiz benziyor sesimiz?
Ya.
Benzemiyor ya.
Biri bir aynı, biri bir.
Tarzınız benziyor.
Nasıl aynı abi ya?
Hayır, abi, Asla, asla.
Üç kardeşin aynı.
Biri bir Aynı.
Tamam deneyelim abi.
Üçümüz de benzemiyoruz bu arada.
Deneyelim, tamam. Okan selam de.
Selam.
Kadircan selam de.
Selam.
Selam.
Oğlum bak ikinci söyleyen kimdi?
Abi çok farklı.
İkinci söyleyen kimdi?
Tuğkan Kadircan değiştirdi bu arada.
Ben-
Vurgularınız benziyor.
Ha,
Anladın mı?
Evet, vurgu- abi çünkü adamlar doğduklarından
O yüzden bir
Oğlum konuştursana bu abi.
beri aynı şeyler gibiler ya. Ben de konuşma çok şey Burç abi.
Çeneni sikeyim, çeneni.
Yok ben konuşuyordum, sen girince susayım dedin yani.
Ha, yok abi ben de sen konuşmuyordun. <laughs> Özür dilerim. Ben de sıkıntı oldu galiba. Sen söyle abi.
Evet, babali dinliyoruz reis.
Özür dilerim.
Vurguları çok benzediği için iki kardeşlik tabii ki. Büyük etkisi.
Konuşma stilleri benziyor değil mi Burçay?
Aha, aynen. E, haliyle o da seni daha çok seviyor demek ki. Diğeri kimdi? Hangisiydi? Benzemeyen.
Hayır. O Okan, o küçük bizden sekiz yaş küçük benden. Kadircan'dan on yaş küçük. O yüzden o bizden ayrı büyüdü biraz.
Ha, o yüzden benzemiyor.
Ha, onun kendi, o kendi ekibiyle takılıyordu.
Şive.
Biz Kadircan'la hep aynı takıldığımız için oradan benziyor.
Ben de az önce karıştırdım. Bir şey söyledi. Sen zannettim. Sonradan fark ettim.
Kadir'im
Efendim?
benzemiyor ya.
Kadir yaş kaç yaşındaydı Kadir?
yirmi dört, yirmi beş olacağım.
Abi gene zil çaldı bir saniye.
<laughs> Ne yaptınız? Ben on dört yaşında mıyım şimdi?
Tam yirmi beş işte.
yirmi beş. Kadir de çok trole benziyor bu arada.
Abi biz direkt ailecek trollüz biraz.
Yani benim dedem rahmetli.